Sen dışarıdan bir şeyler getiriyor musun? Bana da getirir misin?
Olur da ne isteyeceğine bağlı. Nasıl ya? Bunu mu istiyorsun harbiden?
Getirebilir misin?
Getiririz.
Ya neydi bugün okuldaki halin öyle?
Kerem baloya ünlü biriyle gelecekmiş.
Hadi canım.
Evet, sinir oldum.
E kimmiş?
Ne bileyim onu duyamadım, ona delirdim zaten ben de.
Ay çok heyecanlı, acaba kim?
Sağ ol ya.
Ya üf, tamam tamam. Ya sen de böyle sinirleneceksen neden görüşmeme kararı aldın ki anlamıyorum yani. Hele şu inadın var ya, hiç anlamıyorum.
Konumuz o değil şimdi. Asıl konumuz ben baloya gelecek adamı nereden bulacağım?
Niye bir adam bulacaksın ki?
E çünkü böyle Kerem sinir etti beni. İşte iddiaya bindi alttan alta. Çok yakışıklı biriyle geleceğim dedim.
Ne dedin?
Ya ne yapsaydım Yağmur? Altta mı kalsaydım? Gülme. Ya gülme dedim. Allah Allah.
Okul da bitti anneanne. Mezun oluyorum. Ama sen orada olamayacaksın yarın. Benim için orada gururlanacak, alkışlayacak kimse yok. Ama söz veriyorum bunlar geçecek. Gerçekten. Söz veriyorum geçecek. Kahvem.
Sağ ol.
Ee, ne diyecektin?
Dava başlamadan önce annemle ve Kerem'le görüşmek istiyorum.
Emin misin?
Kerem'in bir suçu yok. Öğrenmek hakkı. Annemin de benim başıma gelenlerden haberi olduğunu sanmıyorum.
Sana engel olamam. Ama bu süreçte pek iyi olmaz görüşmen. Sonuçta hemen sonra dava açacağız.
Ben davayı Ahmet Sayar'a açıyorum. Artık saklanmama gerek yok Barış. Ailemle tanışma zamanı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.